Galata Sohbetleriyle karşınızdayız. Yüzyıllardır ticaretin ve iş dünyasının merkezi olmuş bu coğrafyada iş dünyasının gündemini ele almaya devam ediyoruz. İş dünyasının bugününe ve yarınına dair konuları tartışıyoruz. Bugünü ve yarın dediğimiz zaman da ister istemez konu dijitalleşmeye ve hatta yapay zekaya geliyor. Bugün de bu konuyu ele almak için karşımda PwC Dijital Hizmetler Lideri sevgili Cem Aracı var. Cem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Umuyorum ülkemizde ve dünyada yapay zekanın, dijitalleşmenin önümüzdeki dönemde ne kadar farklı yerlere gidebileceğine dair ve iş dünyasını, ekonomiyi nerelere getirebileceğine dair güzel bir tartışma yapacağız bugün. Ben size şunu sorarak başlamak istiyorum. Bugün herkesin dilinde yapay zeka ve dijitalleşme çokça konuşuluyor. Bütün şirketler, bütün kurumlar bu konuya ilgi gösteriyorlar. Gerçekten yapay zeka konusunda, dijitalleşme konusunda artık geriye dönülemez bir noktaya geldik. Belli bir eşik aşıldı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz çünkü tabana yayıldığını hep beraber günlük hayatlarımızda yaşıyoruz. Aslında ekonomi etkisini biraz konuşacağız. Bugün iş dünyasına etkisini konuşacağız. Ama güncel hayatımıza, özel hayatımıza, eğitim hayatımıza, sosyal hayatımıza doğrudan etkisi olacak. Ve bence de geri dönülemez bir nokta. Ama bunu olumsuz anlamda almamak lazım. Şu şekilde düşünelim. İnternetin hani bizim çocukluğumuzda yoktu, sonra oldu. Geri dönülemez bir şey. İnternet arama motorları gelişti. Geri dönülemez bir şey. Kullanıyoruz yani olmadığı bir dünyayı düşünmüyoruz. Yapay zekanın tabana yayılması, özellikle üretken yapay zeka dediğimiz son bu 2 senedir çok gündemde olan konuda bence artık geri dönülemez bir noktada. İş dünyası zaten rekabet avantajını yaşamak için, rekabette öne geçmek için şu anda kullanalım mı kullanmayalım mı değil, nasıl daha hızlı kullanırız, nasıl ölçeklendirebiliriz bunun telaşında.
Özellikle tabana yayılma, son kullanıcının da yapay zeka ile haşır neşir olması, günlük hayatında kullanması, bunu belki hem özel hayatında hem de iş hayatında kullanması anlamına da geliyor diyebilir miyiz?
Evet, bu son 2 senede tam olarak bu dediğiniz olay oldu. Yapay zeka uzun zamandır vardı. Makine öğrenmesi, deep learning, yapay zeka algoritmaları işletmelerde, bankalarda, devlet kurumlarında çok, çok çeşitli yerlerde kullanılıyordu. Ama bunu yapabilmek için matematik, istatistik, kodlama bilgisi, veri bilimciler çalışıyordu. Dolayısıyla birebir günlük hayatımızda iletişime geçebileceğimiz, kodlama bilmeden yapabileceğimiz bir süreç değildi. Son iki senede özellikle üretken yapay zeka, ChatGPT gibi chat üzerinden modellenen yapılar bizim dil bilmeden büyük dil modelleri bilen yapay zeka ile iletişime geçmemizi sağladı. Biz bu iletişime geçmeye başladıkça kullanmaya başladık. Derslerde, içerik üretmede, iş yerinde, özel hayatta, günlük kendi araştırmalarımızda kullanmaya başladık.
O yüzden diyorum herkesin kullanmaya başladığı bir şey, faydasını görmeye başladığı bir şey olduğu için geri dönülemez bir noktada bence. Ama tabii ki hızı, riskleri gibi konuları da ayrıca konuşmamız gerekir.
Yapay zekanın tabana yayılması ve genelleşmesiyle beraber bunun etkisinin arttığını da anlayabiliyoruz. Dolayısıyla gerek ekonomide gerek iş hayatında bu etkinin boyutları, derinliği ne durumda şu anda?
Evet, bununla ilgili bir araştırma da var. Rakamlar şunu gösteriyor. Meslek dalları bazında, endüstriler bazında yapay zekanın ve üretken yapay zekanın 2030 yılına kadar getireceği ek işler, yaratacağı verimlilikle beraber getireceği ek üretim hesaplanabiliyor. En azından modellenebiliyor, tahminlenebiliyor. 2030 yılına kadar 15.7 trilyon dolar, yani yaklaşık 16 trilyon dolarlık bugün olmayan yeni bir ekonomik aktivite yaratacak. Bu rakamı aslında şöyle düşünebilirsiniz. Çin'in geçen seneki gayri safi milli hasılası gibi düşünebilirsiniz. Yani dünya ekonomisine bir dev daha, bir Çin gibi bir büyük ekonomik aktivite üretecek bir olgu daha katılıyor 2030 yılına kadar. Bu sadece teknoloji alanında değil, sadece e-ticaret alanında değil, finans sektöründe, sağlık sektöründe, profesyonel hizmetler sektöründe, yani danışmanlık sektörü olabilir, diğer sektörler olabilir. Yeni hizmet ve yeni ürünler anlamına geliyor. Bu 16 trilyon dolarlık yeni bir ekonomiye olumlu açıdan bakmak lazım. Ama bunların iş gücüne etkisine de tabii dikkatli bir şekilde yaklaşmak lazım.
Bu konu zaten birçok çalışanın, özellikle beyaz yakalı çalışanların da çok fazla gündeminde olan konulardan birisi. Benim anladığım kadarıyla yapay zekanın genelleşmesiyle ve tabana yayılmasıyla beraber aslında bütün çalışanlar yapay zekayla da çalışmayı öğrenmek durumunda diye anlıyorum. Aksi takdirde tabii ki kendi kariyerleri için çeşitli zorluklarla karşılaşabilirler. Sizin bu konudaki gözlemleriniz ve yorumlarınız nelerdir?
Evet. Yapay zeka insanların işlerini alacak vesaire gibi bir açıdan bakmamak gerekiyor buna. Bu bütün teknolojik gelişmelerde geçerli çünkü bu konu. Sadece değiştirecek diye bakmak lazım. Yapay zeka kullanan insanlar ve kullanmayan insanlar olarak belki ayırmak lazım. Kullanan insanlar öne geçecek. Bunu erken adapte olan, işlerinde, günlük hayatlarında erken kullanan insanlar da bu alanda tabii ki öne geçecekler. Bu yüzden işte üniversitelerin, iş yerlerinin, kurumların belki eğitim müfredatları, bu işe bakış açıları da hızlıca değişmek durumunda. Ama şu anki araştırmalar direkt şunu göstermiyor. Hızlıca yapay zeka bu sene geldi, seneye de şu kadar kişi işi değişecek vesaire olacak gibi bir durum yok. Benimseme hızı zaten burada önemli. Ölçeklendirilebilirlik önemli. Bu işin maliyet tarafı da var. İşe olumlu taraftan bakmak ve değişimi iyi yönetmek lazım. Bazen yöneticiler, liderler veya bu konuda görüş bildirenler yapay zekayı anlatırken şöyle anlatabiliyor. Doğaldır bu da. İşte 2 senelik bir çalışanın yaptığını hızlıca yapabiliyor. 3 senelik bir çalışanın yaptığını hemen yapabiliyor gibi anlatıyor ve onu anlatırken o odada o 2 senelik, 3 senelik çalışanlar da oluyor. Dolayısıyla endişe sayısı artıyor.
Endişe sayısı artıyor tabii.
Yani bir şeyin iyi özelliklerini, kapasitesini, teknolojisini anlatırken bir yandan da negatif bir mesaj veriyor olabiliriz. O yüzden bunu daha doğru bir şekilde anlatmak.
O 2 senelik, 3 senelik çalışanlara nasıl destek olacağını, onları nasıl daha fazla, daha hızlı eğiteceğini, nasıl daha fazla sanki 10 yıllık, 15 yıllık tecrübeli kişilermişçesine çıktı yaratabileceklerine destek olacağını anlatmak lazım.
Peki bireyler açısından, çalışanlar açısından durum böyle, şirketler açısından durum nedir? Yani bir rekabet unsuru olarak yavaş yavaş gündeme geldiğini ve şirketlerin kendi aralarındaki rekabette de önemli parçalardan, stratejilerindeki önemli unsurlardan birisi olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle şirketlerin doğal refleksi nedir? Bu değişmedi uzun yıllardır. Maliyetleri azaltmak, gelirleri arttırmak, yeni gelir kalemleri oluşturabilmek. Yapay zekanın yeni gelir kalemleri oluşturma, yeni hizmetler oluşturma, daha fazla hizmet verme, daha fazla ürünü piyasaya hızlı çıkarma gibi kısımları var. Onları konuşuruz. Ama şu anda firmaların odaklandığı kısım dünyadaki belki ekonomik durumdan dolayı da bu tetikleniyor olabilir. Maliyet tarafı, yani yapay zekayı kullanarak verimliliği arttıralım, maliyeti arttıralım. Dünya uzun zamandır zaten üretim tarafında robotlaşma, şirketlerin o dijital faktörlerini, fabrikalarını kurmaları kısmı zaten ilerlemişti. Beyaz yaka tarafı bir tık daha şey gidiyordu, manuel gidiyordu. Bu üretken yapay zekanın gelmesiyle firmalar şu anda tamamen maliyetlerimizi nasıl daha verimli yönetiriz, rekabette bu alanda nasıl öne geçeriz, bu konuya odaklanmış durumdalar. Şeyler de, araştırmalar da bunu gösteriyor. 1100 CEO ile yaptığımız bir araştırmada genellikle sonuç şu: %86'sı teknoloji yatırımlarını arttıracağını söylüyor. Bu dünyada 500 milyon dolardan fazla geliri olan büyük şirketlerde yapılmış bir araştırma. Niye büyük şirketleri örnek alıyorum burada? Çünkü onların yaptığı, dünya genelinde, Türkiye'de de var, onların yaptığı uygulamalar sektöre yön veriyor. Dünyaya tabii ki yön veriyor ve belirli bir zaman sonra diğer firmalara da yayılıyor. Bu yatırım %86'sı teknoloji yatırımlarını arttıracağını söylüyor. Bunların yarısından fazlası da bu yatırımları yapay zeka alanındaki projelere harcayacaklarını söylüyorlar. Tabii ki projelerin hepsi başarıya ulaşmayacaktır ama her teknoloji projesinde bu böyledir. Bu bir yolculuk. Bu yolculuğu yapıyorsunuz. Belirli bir zaman sonra da getirisini görmeye başlıyorsunuz. Ama diğer teknolojilere göre daha hızlı getiri yaptığını söylememiz lazım.
Peki şu anda bu yatırımlar noktasında şirketler ne durumda? Yani istenen seviyeye gelmiş durumdalar mı yoksa hala biraz dur bakalım ne olacak, biraz gözlemleyelim, buradan gerçekten bir fayda edebilecek miyiz diye diğer oyunculara mı bakıyorlar?
Şirketlerin olgunluk seviyesi farklı. Yeni bir teknoloji olduğunu düşünen firmalar var. Çoğu firma şu anda kullanım alanlarını analiz ediyor. Yani departmanları bazında, sektörleri bazında ben bu yapay zekayı ve üretken yapay zekayı nerelerde kullanabilirim diye bu use case dediğimiz kullanım alanlarını bulmaya çalışıyor.
Çok kullanım alanı çıkıyor. Yani bir şirket düşünün, insan kaynaklarından hukuk departmanına, üretimden tedarik zincirine, finanstan satın almaya satışa kadar herkesin yapay zekayı kullanabileceği kullanım alanları var. Ama hangisi ölçeklendirilebilir, hangisi şirket geneline yayılabilir ve sürdürülebilir olarak gelecekte de kullanılabilir konusunda iyi seçmek lazım kullanım alanını. Aksi takdirde bir kullanım alanına kısıtlı kalıyor ve ya çok da işe yaramadı, aslında biraz da reklammış gibi bir algı oturuyor. Aslında öyle değil. İyi kullanım alanlarını belirlemek, hızlı sonuçlara gitmek, yani quick win dedikleri hızlı kazanımlara gitmek faydalı olur. Türkiye olarak da hani bir yorum yapayım. Türkiye'deki şirketler olarak, çünkü çok sayıda global şirketin Türkiye'de şirketleri var. Bizim Türkiye'deki şirketlerimizin yurt dışında operasyonları var. Şirketlerdeki kullanım açısından söyleyeyim. Yani departmanlar bazında kullanım açısından biz geri değiliz Türkiye'de. Dünyadaki herkes gibi arayış içerisindeyiz şu anda.
Dolayısıyla anladığım kadarıyla şirketler burada stratejik avantajlarını kullanmak için yapay zekayı uygulamaya başladıklarında belirleyici unsurlardan birisi ifade etmiş olduğunuz gibi ölçeklendirilebilme ve sürdürülebilir olması oluyor. Aksi takdirde bunu böyle tekil bir unsur olarak görüyorlar, değil mi?
Evet, yok, bunu ölçeklendiremediğiniz noktada sadece bir departmanın veya bir iki kişinin kullandığı, sadece belirli fonksiyonlarını yapan bir aygıt olarak düşündüğünüz zaman aslında bunlar maliyetli uygulamalar. Ölçeklendirmediğiniz noktada çok da size bir getirisi olacak uygulamalar değil.
Peki şirketlerin bu noktadaki hevesi daha çok hani maliyetlerin düşürülmesi ve verimlilik dediniz ama belki önümüzdeki dönemde, yani bu ekonomik çalkantılar da geçtikten sonra başka bazı alanlarda da bu yatırımlardan geri dönüş elde edebileceklerdir.
Evet, o da gelir tarafı.
Burada ne gibi örnekler aklınıza geliyor?
Sektör olarak bazı sektörler işin doğası gereği yapay zekayı kullanarak ek gelir modelleri üretmeye daha yatkın sektörler. Dünyada en çok konuşulan, burada önde giden, daha fazla müşteri diyeyim veya daha fazla paydaşa ulaşmayı sağlayacak. Örnek vereyim, sağlık sektörü. Sağlık sektöründe yapay zeka kullanarak daha fazla hastaya ulaşma, daha fazla hastaya daha rutin kontrolleri yapabilme, daha fazla hizmet veya teşhis tedavi yapabilme yapay zeka sayesinde mümkün olacak. Hukuk diyelim mesela. Hukukla ilgili bir avukatın daha fazla kişiye görüş verebilme, hukuki görüş verebilme, destek olabilme yapay zeka destekli bir modelle sağlanabilecek. Bu aslında tamamen şöyle: geçmişte bir bankanın verdiği, internetten önce, teknolojiden, dijitalden önce bir bankanın verdiği hizmet kalemlerini düşünün. Şimdi bir bankanın verdiği hizmet kalemlerini düşünün. Yani banka ve ilişkili firmaları sigortadan factoring'e onlarca alanda hizmet verebiliyorlar. Dolayısıyla internet çıktı, teknoloji çıktı diye bankanın şeyi azalmadı, çalışan sayısı azalmadı. Tam tersine katlandı. Çünkü yapılan hizmet şeyi arttı, gelirleri arttı. Aynı şey yapay zeka için de geçerli. Bugün yapmadığımız yeni hizmetleri yapay zeka sayesinde yapabiliyor ve gelirlerimizi arttırıyor olabileceğiz.
Bu da zannediyorum tüketicilerin daha fazla talep göstermesine de yol açabilecek bir durum. Yani bankacılık sektöründen bahsettiniz, sağlıktan ya da hukuk sektöründen bahsettiniz. Buralarda yapay zeka ile beraber yeni iş alanları, yeni hizmetler ortaya çıkabildikçe veya mevcut hizmet alanları farklı şekillerde sunulabildikçe muhtemelen oradaki piyasanın da genişlemesi söz konusu olacaktır.
Tam olarak bu. Öncelikle mevcut işlerin daha fazla talep gelmesi. Yani bir öğrenci düşünün. Bugün klasik yöntemle ders çalışıyor. Şimdi yapay zeka ile ders çalışmaya başladı. Belki yapay zeka ile beraber daha fazla birebir ders yapma imkanı bulacak. Bugün almadığı bir hizmeti almaya başlayacak. Bir hukuk görüşü alıyorsunuz. Bugün belki her şey için bir hukuk görüşü almıyorsunuz günlük hayatınızda. Mesela bir spor salonuna yazılıyorsunuz, bir şey imzalıyorsunuz, abonelik sözleşmesi ama bir görüş almıyorsunuz, hukuki görüş. Oysa şimdi yapay zeka aygıtları sayesinde hızlıca sözleşmenizin belki bir resmini yükleyip ben bununla ilgili bir görüş almak istiyorum diye çok cüzi bir aylık abonelik ücretine bu hizmeti, yani mevcut olan bir şey aslında dünyada ama yeni bir kanalda bu hizmeti almak. Bu hemen olacak kısım. Diğer kısım ise hiç olmayan hizmetlerin ortaya çıkması. Yani sosyal medya yokken sosyal medya fenomenliği de yoktu. YouTube yokken influencer da yoktu. Şimdi yapay zeka ile beraber bu alanda da yeni meslek, yeni hizmetlerin de ortaya çıkacağı konuşuluyor.
Peki bu şirketlerde ya da kurumlarda sonuçta yaptıkları işleri tekrar bir gözden geçirmelerini, belki kurumsal yapılarında değişiklikler yapmalarını bile gerektirecek bir durum. Buradaki iş süreçlerinin tekrar gözden geçirilmesi ve yapay zeka ile uyumlu bir hale getirilmesinin önemli olduğunu anlıyorum söylediklerinizden. Bunu yaparken, bu iş süreçlerini tekrar dizayn ederken nelere dikkat etmeliler sizce?
Öncelikle tabii ki yönetişim tarafına dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni bir teknoloji, yeni kullanım alanlarında biraz risk tarafına da girmek lazım, yönetişim tarafına da girmek lazım. Değişimi yönetirken fırsatları önceliklendiriyoruz ama riskler de burada çok önemli. Bir kere bu işin güvenilirlik tarafı, veri güvenliği tarafı, siber güvenlik tarafı, hesap verebilir ve şeffaflık taraflarını şirketlerin iyi dikkat etmesi gerekiyor. Basit olarak düşünün, bir şirketimiz var. Belirli kararları yapay zeka destekli bir şekilde alıyoruz. Bir kere aldık, iki kere aldık ve bunu devamlı yapmaya başladık. Acaba algoritma yeterli şekilde eğitilmiş mi? Yeterli veri büyüklüğünden yararlanıp mı bir sonuç oluşturuyor? Kararları alırken şirketin değerlerine, şirketin etik kurallarına ya da insanlığın etik kurallarına yeterince uyuyor mu, uymuyor mu konusunda ipleri bırakabileceğimiz bir noktada değiliz. Hiçbir zaman da bence olmamamız gerekiyor. O yüzden şirketler öncelikle kendi kültürlerini, kendi organizasyon yapılarını düşünerek bu teknolojileri almalı lazım. Şu anda çok fazla piyasada teknoloji var. Yani yapay zeka ile ilgili çok fazla ürün var. Tak çıkar ürünler de var. Plug and play ürünler de var. Ama şirketin iç süreçlerine ne kadar entegre edilebilir? Eğer bir proje yapılmazsa, yönetişim kuralları yazılmazsa bazı sıkıntılar olabilir.
Dolayısıyla yani ortada yeni bir teknoloji var diye, yapay zeka var diye bunun kendi kendine bir fayda sağlayacağını varsaymamak gerekiyor. Bunun yönetişimle ve kültürle de iç içe geçmesi, entegre olması ve o kurumun, organizasyonun tamamına sirayet etmesi gerekiyor.
Evet, yani bunun genel bir değişim programı kapsamında yapılması lazım. Yapay zekanın Şirkette içeriye uygulanırken genel bir bakış açısı olması lazım. Departmanların tek tek kendi kendine yaptığı projeler aslında bu hem ölçeklendirmeyi engelleyecektir hem de çeşitli göz ardı edilebilecek konularda risk bize yaratabilecektir.
Peki bu risk konusunu biraz daha açmak istiyorum sizinle beraber. Yani şirketlere entegre oldukça az önce biraz bahsettiniz, çeşitli risklerin de ortaya çıkabileceğinin ve bunun önceden önlenmesi gerektiğinden bahsettiniz. Ne gibi riskler daha çok sizce ön plana çıkıyor ve bunların önlenmesi için ne gibi ön alıcı davranışlarda bulunması gerekiyor şirketlerin?
Güvenilir yapay zeka diyoruz buna. Çok gündemde olan bir konu. Birleşmiş Milletler gibi organizasyonlar da bunlarla ilgili çalışma grupları kuruyor ve hem kurumlar hem devlet otoriteleri hem üniversiteler, akademik dünya bu konuya bayağı kafa yoruyor. Güvenilir yapay zekanın başlıca alanları güvenilir bilgi yaratması veya yaratmaması. Deepfake'lerle ilgili özellikle medya dünyasında da çok fazla kullanılan, sosyal medyada maalesef kullanılan bir konu var. Yani yanlış bilgi üretebilme kapasitesi, kasıtlı bir şekilde yanlış bilgi üretebilme kapasitesi eğer kullanıcılar kötü niyetliyse. Siber güvenlik. Hem siber güvenlik saldırılarının yapay zeka tarafından kötü niyetli kişiler tarafından organize edilmesi hem de savunma tarafında da bizim bunu iyi şekilde kullanabilmemiz. Telif hakları konusu. Yani hep kullanıyoruz işte bir şiir yaz, bir roman yaz ya da ben bir haber, bu haber metnini benim için yaz dediğimiz noktada telif hakkının nasıl tescil edileceği, kimin olduğu, özgünlüğünün nasıl tespit edildiği ile ilgili konular da var. Bazı şirketleri direkt ilgilendiriyor. Özellikle profesyonel danışmanlık veren bir şirketse bu konu direkt çok önemli bir konu. Etik konusu da tabii ki önemli. Nasıl bir setle eğitildi ve verdiği cevapları, kararları hangi etik değerlere göre veriyor? Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası Ağustos ayında yürürlüğe girdi. Avrupa Birliği için tabii. Büyük ihtimalle ülkemiz de bunu yakından takip ediyor. Bizim de yapay zeka strateji haritamız yayınlandı Türkiye'de. Kesin Türkiye'de de bununla ilgili çeşitli hem rehberler hem de mevzuat yayınlanacaktır. Herhalde önümüzdeki dönemde hep beraber bunları tartışıyor olacağız.
Peki siz PwC olarak yapay zeka alanına da çok ciddi bir şekilde ilgi gösteriyorsunuz ve yatırımlar yapıyorsunuz. Hatta bir yapay zeka laboratuvarınız da var. Siz şirket olarak bu alanda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz, ne gibi hizmetler üretiyorsunuz ve bu yapay zeka laboratuvarını da merak ediyorum açıkçası. Ondan da biraz bahsederseniz sevinirim.
Evet. Yapay zekayı biz tüm teknolojilerde olduğu gibi baştan sona, yani işin stratejisinden bizzat kodun yazılıp implemente edilmesine kadar o süreçte bakıyoruz. Yani bu işin sadece kullanım alanlarını belirleyelim, stratejisini yapalım, kurallarını yazalım konusu çok fazla katma değer yaratmıyor. Bu işin çünkü kullanım alanlarını belirleyeceksek aslında gerçekten bu kodun yazılıp yazılamayacağını, bu algoritmanın çalışıp çalışmayacağını, çalışacaksa hangi sistemde çalışacağını, nasıl bir entegrasyon olacağını ortaya koymamız lazım. O yüzden biz Geniş bir ekiple, kapasitesi değişik yetkinlikleri olan bir ekiple, yani hem veri analitiği tarafında hem cloud ve uygulamalar tarafında geniş bir ekiple bu yapay zeka sürecinde beraber çalışıyoruz. Ve sadece bizim çalışmamız da yetmez. Çalıştığımız partilerin kendi bilgileri bizden daha kıymetli. Çünkü onlar biliyorlar firmanın içerisindeki verimsizlikleri veya verim alınabilecek ekstra alanları onlar biliyorlar.
Dolayısıyla siz onlarla beraber çalışarak.
Onlarla beraber çalışıyoruz. Yapay zeka laboratuvarının amacı da buydu. AI Lab'i burada kurmamızdaki amaç aynı ortamda bir firmanın farklı departmanlarını biz burada modelledik. Girdiğiniz zaman laboratuvara bir firmanın insan kaynaklarından CEO ofisine kadar, CFO'suna kadar tüm departmanlar için bir yerimiz var. Burada biz PwC'nin veya diğer dünyadaki başarılı uygulamalarını, sadece bizim olmasına gerek yok, en güzel örneklerini direkt denettirerek, direkt firmanın kullanımını açarak yapıyoruz ve buradaki yaptığımız çalışmalarla da onu kendi şirketlerine nasıl adapte edebilirler ve nasıl ölçeklendirebilirler, bunun üzerine çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Cem Bey. Evet, Galata Sohbetlerinde bugün PwC Dijital Hizmetler Lideri Cem Aracı bizimleydi. Geçmişten geleceğe giden bir teknolojik dönüşüm ve yapay zeka konusunu, bunun şirketleri nasıl etkileyeceğini, ekonomiyi ve verimliliği nasıl etkileyeceğini ve şirketlerin özellikle nelere dikkat etmesi gerektiğini beraber ele aldık. Çok teşekkür ederim Cem Bey.
Çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki programlarda yine iş dünyasına dair bir konuda beraber olacağız.